Hepinize selamlar arkadaşlar, şu anda premium sandık geldi, sizlerle beraber kırk beş tane premium sandık açacağım. Bu arada kısa bir hatırlatma, kanalıma halen abone değilsen abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Hadi kıyafet ve silah desenlerine göz atalım. Bu arada sizlerde ne kadar premium sandık var yorumlara yazar mısınız? Kıyafet deseni biraz daha iyi olabilirmiş, silah deseni de idare eder. Hızlıca göz atalım, sonra da premium sandığını açalım. Genellikle premium sandığının oranları çok kötü oluyor. Daha önceki sandıklarda da çok fazla açmama rağmen bir şey çıkmıyordu. İnşallah bugün bir şey çıkartırız.
One hour.
Haydi açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum böyle olacağını.
Bundan sonra onu deneyeceğim.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Victor Reis'i giyelim, belki bir şey çıkar. Evet, şu anda çıktı, hayırlı olsun. Arkadaşlar bir tane daha premium sandık alıp geliyorum, onu da açalım.
Biliyordum böyle olacağını.
Son olarak bu sandığı da açayım arkadaşlar, biraz daha destansı amblem biriktirmek gerekiyor. Destansı amblem nasıl kasılır, bununla ilgili kanalımda onlarca video var, bakabilirsiniz.